Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de Salı günü oynanacak olan erteleme mücadelesinde Balıkesirspor-Yılport Samsunspor karşılaşmasının öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Bu maç yaklaşık iki hafta önce cumartesi günü oynanacaktı ama maalesef o gün Balıkesirspor'daki vakalardan dolayı oynanamadı ama çok şükür Balıkesirspor'daki sıkıntılar çözüldü ve e, iki takım yarın akşam saat on dokuzda Balıkesir'de karşı karşıya gelecekler.
Evet. Çözüldü aynen.
İki takım da hafta sonu oynadıkları maçlardan istedikleri sonuçları alamadılar. O maçlara değinelim istiyorum. Ardından da yarınki maçı konuşalım. Balıkesirspor kendi evinde Eskişehirspor karşısında hiç istemediği bir sonuç aldı. Çünkü Eskişehirspor bu ligin en zayıf takımı ve Balıkesirspor Eskişehirspor'u mağlup edemeyerek hem de yeni hocası Cihat Arslan'la çıktığı ilk maçta yenemeyerek büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Samsunspor ise Bursa'da çok ağır bir mağlubiyet aldı skor anlamında. Evet, çok fazla gol kaçtı ama Bursaspor bu ligin en düşük maliyetli takımlarından biri ve Samsunspor'un hedefleriyle hiç örtüşmeyecek bir skor oldu.
Hı hı.
İlk ev sahibi olmasından dolayı Balıkesir cephesiyle başlayalım.
Hı hı.
Balıkesirspor'un hem ligde şu ana kadarki performansını hem de cumartesi günkü Eskişehir maçındaki performansı için neler söylersin?
Öncelikle Balıkesirspor camiasına hayırlı olmasını diliyoruz. Cihat Arslan tercihi.
Aynen.
Daha önce de çalıştırdığı takımı biliyorsun. Ama ben evet ama ben Cihat Arslan tercihinin yanlış olduğunu düşünüyorum.
Süper Lig'deyken.
Çünkü Cihat Arslan'ın ben hocalarını beğenmiyorum. Ki Manisa Futbol Kulübü'ne geldiği zaman da geçen sezon T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta takımı şampiyonlukta mundar etti.
Evet.
Ee, şimdi zaten bu takımın başına hangi hoca gelirse gelsin çok fazla başarılı olabilme şansı da az gerçi. Kadro çok fazla iyi değil. Ama Cihat Arslan da hangi takıma giderse gitsin çok fazla bir şey katabilecek bir hoca değil. Bu ayrı bir konu. Bunu söyleyeyim. Eskişehir maçında da Furkan'ın attığı golle e, Balıkesir iki puanı bıraktı. Vukovic resmen yerinden kıpırdayamadı. E, bana göre Balıkesir ciddi bir şekilde puan kaybı yaşadı ki o maçı kazanması gerekiyordu. Ve şu anda ligde de iki maçlar eksik durumda. Biri zaten bu Samsunspor maçı.
Evet.
Bir de bir maçı daha eksik durumda.
Adana maçı olması lazım.
Adana maçı olması lazım.
Adana Spor.
Evet. E, bu maçı kazansaydı zaten Eskişehir maçını şu anda on yedi puan yapacaklardı ve kafaları çok rahat olacaktı. Büyük bir kayıp oldu. Samsunspor maçında da biliyorsun Mırsic'te Oto oynamayacaklar. İki tane değerli oyuncu ki özellikle Mırsic çok değerli bir oyuncu. Ee, iki hafta önce programı yaptığımız zaman da bu maçı yine özel çekmiştik ama maç ertelenmişti biliyorsun. Ben Samsunspor'un kalan altı maçından en zor maç olarak Balıkesir maçını görmüştüm biliyorsun. O maçta hatta Balıkesir'den reaksiyon beklediğimi söylemiştim. Benim görüşüm hala aynı.
Aynı düşüncedeyim. Balıkesir tarafındayım ben. Çünkü ben Balıkesir neden Balıkesir tarafında yer alıyorum? Çünkü Balıkesir bu tarz maçlarda e, reaksiyon verebilen, rakiplerine puan kaybı yaşatabilen bir takım ki bunu Altay maçında gösterdi. Belki diyeceksin Altay depremden etkilendi, koronadan çıktı falan ama sonuçta kadrosu Balıkesir'den çok daha iyi. Yani böyle sonuçlar bir bahane olmaması gerekiyor. Bu anlamda Balıkesirspor'un da özellikle zaten e, Eskişehir'e puan kaybetmesi ve gelip de üstüne bu maçı oynaması onları biraz daha motive edecektir ki Cihat Arslan da geçen sezon biliyorsun Manisa'nın başında Samsun'a geçilmişti.
üç bir.
Aynen, o yüzden onun da ekstra bir motiveli çıkacağını düşünüyorum. Hani Cihat Arslan olmasa bile takımın başında başka bir hoca da olsa Balıkesir'den yine bunları bekliyordum ama Cihat Arslan'ın da ekstra bir motiveyle gelmesi takımın sinerjisini arttıracaktır.
Tabii.
O anlamda Balıkesirspor tarafındayım ben. Samsunspor'a geleceğim. Samsunspor'da da zaten Bursaspor maçının sonucunu cumartesi günü akşam Zoom üzerinden yaptığımız programda konuştuk. Zaten YouTube'da yayınladık. Taraftarın çok büyük tepkisi oldu. Herkese resmen giydirdi. Oyuncular, Ertuğrul Sağlam, futbolcuların birçoğuna zaten çok fazla tepki oldu ki Samsunspor taraftarı haklı. Ama bizler sezon başında bunların hepsini söylemiştik. Biz ne dedik Samsunspor için? Bu transferler yetersiz. Bu transferler Samsunspor'un hedefleri doğrultusunda katkı verebilmesi zor. Bir tek Bolu'yu kenara ayırdık. Tomane'ye bile çok fazla zaten hani yüzde vermedik. Ne dedik? yüzde elli beş, yüzde altmış dedik. Ama aynen ama ne dedik?
on üzerinden altı.
Plumayim, Gıyasi, Savicevic konusundaki özellikle bunları yine belki ben diyeceğim ki ben söyledim diye ama sonuçta e, ikimiz program yaptığımız için her zaman sezon ortasında, sezon sonunda görüşlerimizi check ediyoruz.
E tabii canım.
Karşılaştırıyoruz.
Haklı mıyız, haksız mıyız?
Haklı mıyız, haksız mıyız? Nasıl futbolcuların performanslarını başkan, hoca değerlendirip ona göre kadroyu alıyor veya almıyor?
Tabii.
Burada da biz aynen biz de bunu yapıyoruz.
Transfer yapıyorlar ya da.
Ben Savicevic konusunda söyledim. Hatta benim daha doğrusu bizim Savicevic geldiği zaman yaptığımız transfer programını Samsunspor taraftarından rica ediyorum. Açıp izlesinler. Altındaki taraftarların yorumlarını da bir okusunlar. Neler söylemişlerdi ve şu andaki görünüşü de ortamı da bir görsünler. Bizler oyuncuları izliyoruz. Yani taraftarlar şöyle zannediyorlar. Hatta orada yorumlar da var. Diyorlar ki sen Savicevic'in doksan dakika futbolunu izledin mi? Evet izledim. İzlediğim için zaten bu yorumları yaptım ve futbolcunun Polonya'da oynadığı oyunla Samsun'daki oyunu, yani Türkiye'deki oyunu zaten karşılaştırılamaz. Ben biliyorum Polonya Ligi'ni.
Yok zaten şöyle. Michael Nalepa da Giresun'a Polonya Ligi'nden geldi. Sen onun için iyi dedin.
Aynen. Aynen.
E daha büyük örneği var. Arvydas Novikovas. O daha bilinmiş bir oyuncu.
Puşko'ya söyledik yine Tuzlaspor'da, Polonya'da.
O da Polonya'dan geldi Erzurum'a. Şu an Erzurum'da elle tutulur bir tane oyuncu var. Arvydas Novikovas.
Evet.
Sen zaten onlara da iyi dedin direkt yani.
Kim, kimse tanımıyordu Novikovas'ı değil mi Erzurum'da?
E, Savicevic de o liglerden geldi.
Aynen.
O ligden geldi. O Nalepa ve Novikovas da oradan geldi. İki oyuncunun performansını görüyoruz. Zaten Savicevic şu an yerlerde sürünüyor.
Söyledik tabii ki. Hı hı.
Hele Plumai'nin Bursa maçında oyuna girdikten sonra ayakta bile duramadığını gördük.
Hı hı.
Yani hani Plumai'nin sanki şöyle birkaç Rakı şişesini falan hani içmiş de aynen devirmiş de kafası bir milyon gibi.
Devirmiş. Aynen.
Hani ceza alanında pozisyon geldi. Pulumay'ın ayakta duramıyor.
Aynen. Gıyas için de taraftarlar şöyle diye kıpırdanıyor da şöyle bir durum var. Gıyas'ın kıpırdanması Samsunspor için yetmez. Samsunspor'a maç kazandırması lazım. Batuhan nasıl maç kazandırdı?
İki gol attı, maçı kazandı.
Nasıl kazandırdı? Adam nasıl on sekiz dışından vurdu, gol oldu.
Aynen öyle.
Hadi Gıyas'ı da getirsin, çeksin sağdan içeriye vursun bir tane. Atsın Robben tarzı bir gol görelim.
Tabii.
Yapsın yani bunları.
Bir de ben
Hani diyorlar ya taraftarlar, oyuncular yani ileride daha çok oyuncular değerlendirilmiyor kardeşim. Aslında bak şöyle bir durum var. Hani biz forvete şey yapıyoruz ya, tepki gösteriyoruz ya çok kötü diyor. Doğru, çok kötü. Ama orta saha ondan da rezalet. Neden? Orta sahadan çıkıp bir tane mi oyuncu bir varlık göstermiyor? Savicevic ne yapıyor? Ee, Gökhan Hasan ne yapıyor? İlyas Kubilay ne yapıyor?
Gökhan çok formsuz.
İlyas Kubilay için de söyledik biz bunları.
Gökhan çok kötü durumda. Gökhan çok kötü durumda bu sene.
Aynen.
Ya bir de şöyle bir şey var. Nadir zaten forvet gibi de oynamıyor ki. Ceza alanından çok orta sahada dolanıyor.
Ama zaten zaten Nadir'in mevkisi forvette ki o adam mecburen zaten hani mecbur değil de daha doğrusu futbolcu e, nasıl diyeyim sana?
Özelliklerim yok diyorsun.
Yok ya futbolcunun zaten mevkisi forvet olmadığı için otomatikman kendi mevkisine dönüyor. Yani geliyor top alıyor gidiyor, anladın mı?
Aynen.
Öyle bir oyuncu.
Sürekli ikiye biri yapmaya, verkaç yapmaya geliyor.
Hı hı.
Duvar pasları yapmaya, hani duvar olmaya ama baktığın zaman şu an Samsunspor'un zaten transferlerinin hepsi fiyasko oldu yani şu ana kadar ve
Hı hı. Bir de şuna vurgu yapacağım. Taraftarlar hani taraftarlar da yorum yazdığı için biraz taraftarların tepkisini de programda işlemek istiyorum.
tabii
Ee, geçen sezon burada pandemiden sonra yazındı. Transferler daha başlamadığı zaman da sen şunu söylüyordun.
Mayıs ayıydı da.
Samsunspor önümüzdeki sezon çok iyi transferler yapacak demiştin. Yani transfer yapacak demiştin. Ben de sana şunu söylemiştim. Samsunspor zaten dört büyüklerden de çok rahat bir şekilde transfer yapacak. Maddi anlamda iyi durumda. Ama özellikle vurgu yaptım hatta. Dedim ki üzerini çiziyorum ama nasıl oyuncular alacak? Şu anda o söylediklerimin karşılığını görüyorsun değil mi?
Ya tabii canım çok büyük hayal kırıklığı. Yani şöyle imkanlarla şimdi mesela şöyle kıyaslayacağım.
İşte bunlar çok önemli. Ya işte. Şimdi bak şunu da söylemek istiyorum. Bir Ahmet Günay Bey'e buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Bursaspor taraftarı o değil mi?
Yok, Samsunspor taraftarı, e, kendisi eğitimciymiş.
Ha Samsun mu? Çok pardon.
Bir yorum yazdı Furkan işte egolu gibi gözüküyorsun. Hani normalde bana öyle demiyor zaten, onu anladım. Selamlarımı iletiyorum ama söylediklerim bir bir çıkıyor diyor. Bazı taraftarlar da mesela biz programlarda söylediklerimizi tekrar söylüyoruz ya, biz şöyle söylemiştik, şöyle demiştik. Diyorlar ki çok fazla ben söylemiştim diyorsun. Ya kardeşim bunları söyleyeceğiz tabii ki. Ben şimdi Pulumayin, Gıyasi, Savicevic, e, Nadir hepsine iyi deyip çok iyi transferler desem şimdi de kötü oynuyorlar.
Rahman Buğra. Buğra.
E siz bana demeyecek misiniz? Hepsine iyi demiştin, hepsi kötü çıktı. E diyeceksiniz.
Tabii.
E bunlarda da aynı şekilde söylememiz gerekiyor. Biraz lütfen objektif olun bu konuda.
Bir de zaten biz iddialı konuşmayı seviyoruz. Yanılsak da haklı çıksak da.
Hayır, biz neden iddialı konu...
Ben mesela maçları konuşurken biz hep diyor diyor biliyorsun ben diyorum ben ağır favori diyorum, net favori.
Aynen. Hayır bir de
Hani ben Orta konuşmayı sevmiyorum. Ya iyi düşünüyorsam iyi, kötüyse haklı da çıkabiliriz, haksız da yani.
Hı hı. Tabii bir de ben mesela iddialı konuşmayı genelde şöyle yapıyorum. Çok emin olduğum bildiğim konuda çok iddialı konuşuyorum. Doğru değil mi bu?
Evet.
Bunu sen herkesten daha iyi biliyorsun.
Doğru. Aynen.
Ben transferlerde hep nasıl iddialı konuştum? Samsunspor'un doğru oyunculara gitmesi lazım dedim. Ardından transferler yapıldı. Doğru oyunculara gitmediğini söyledim. Hepsinin yanlış olduğunu söyledim. Boli ile Tomani'yi ayırdım ama Tomani'ye de e, çok fazla geçerli bir e, oran vermedim. yüzde elli beş, yüzde altmış dedim ki o da yine beni şaşırtmadı. Ne yaptı? Mundar oldu gitti yani. Nasıl sakatlandığını anlayamadım. E, Rahman Buğra Çağıran için de yanlış transfer dedik. Geçen sezon Malatyaspor taraftarı UEFA Avrupa Ligi maçlarında, ön eleme maçlarında yani adeta resmen affedersin ama küfür ediyordu.
Ön eleme.
E, Nadir zaten Rizespor taraftarlarının e, nefret ettiği transfer olduğu zaman da ve hemen gönderildi bir oyuncu.
Gönderildi zaten.
Gönderen aynen hemen yollattı bir ay sonra.
Thomas yollattı onu direkt ya.
Yani ciddi anlamda sıkıntılar var Samsunspor'da. Yüksel Yıldırım'ın e, paylaştığı paylaşımla ilgili konuşacağım.
Onu konuşalım istiyorum. Başkan çok ağır konuştu. Neler söyleyeceksin?
Yüksel Yıldırım dedi ki e, maçı kaybettik dedi. Mustafa Erkanat için tişörtle çıktı Samsunspor. Bari dedi o tişörtle çıkıp e, çıkmasaydınız dedi. E, oynamış olduğunuz oyundan dolayı Mustafa Erkanat için hüngür hüngür ağladım dedi gece.
Beş para etmez bir futbol oynadınız dedi.
Beş para bir futbol bizi bütün Türkiye'ye rezil ettiniz dedi Samsunspor'u. Dinsizin hakkından imansız gelir dedi. Gerçekten Yüksel Yıldırım yine doğruları yapıyor. Ben zaten hep şunu söylüyorum. Bu transferleri yapan scout ekibi, ama bak şu noktaya da vurgu yapacağım. Bu çok önemli bir detay.
Hocanın da.
Taraftarlar bunu görmüyor. Scout ekibi bu transferleri yaptı ama son noktada onayı veren Ertuğrul Sağlam.
Tabii canım, aynen.
Yani taraftarlar şöyle zannediyor. Scout ekibi getirdi, Ertuğrul Sağlam oynatıyor. Böyle değil. Ertuğrul Sağlam onayladı transferleri.
Tabii canım, aynen.
Hatta Mustafa Aslanpol'un e, katıldığı programda açıklaması var.
Zoom'dan değil mi?
Hem ondan hem de ondan öncesi yaptığı açıklamalarda.
Samsun yerel kanallarına doğru.
Dedi ki Ertuğrul Sağlam'ın birebir zaten bu transferlerden istediği oyuncular vardı dedi. O yüzden Ertuğrul Sağlam'ın transferlerden habersiz olma durumu yok. Bunu söyleyelim.
Ama zaten Ertuğrul Sağlam'ın son dönemlerde hiçbir başarısı yok ki.
E biz de zaten bunu, bunu da söyledik yani.
Hani şöyle bir durum da var. Mesela Bursaspor'da Bursa'nın Şampiyonlar Ligi'ne gittiği sene çok kötü yabancılar geldi. Steinhardt, Nunes, Insua bile geldi, Mundar oldu.
Nunes aynen. Hı hı.
Milan Stepanov gelmişti bir de yabancı olarak.
Evet, Mersin'de oynamıştı.
Ee, Kayseri'ye gitti hoca, dikiş tutturamadı. Malatya'ya gitti, kendi kurduğu takımdan kaçtı gitti. O sene hatta ben yapamayacağım dedi.
Aynen. Hı hı.
Ee, Malatya çok sıkıntılı duruma düşecekti ama iyi toparladılar sonunda. Ertuğrul Hoca da hoca yapamayacağım dedi.
Evet. Yani hocanın burada etkileri var. Hoca istedi transferleri.
Geçen sene evet e, şampiyon oldu hoca tamam ama ikincilik için zaten Samsunspor'un bütçesi inanılmazdı yani.
Aynen öyle. Bir de Yüksel Yıldırım için şunu söyleyeceğim. Zaten transferlerde para Yüksel Yıldırım'dan çıkıyor.
Tabii.
Ve son nokta onay da Yüksel Yıldırım'dan çıkıyor. Şöyle onay Yüksel Yıldırım'dan çıkıyor. Maddi anlamda onay çıkıyor. Yani scout ekibi buluyor.
Ertuğrul Sağlam'a getiriyor. Ertuğrul Sağlam onaylıyor. Ardından scout ekibi alıyor bunları. Götürüyor başkana, diyor ki başkanım oyuncuları bulduk. Ertuğrul hocamız da onayladı. Maliyeti şu kadar diyor. Yüksel Yıldırım da diyor ki bu sekiz yüz bin euro mu? Biz işte en fazla atıyorum yedi yüz bin euro verebiliriz diyor. Bunu biraz aşağı çekmeye çalışın diyor.
Tabii.
Sadece o pazarlıkta yapılıyor. Yüksel Yıldırım sadece paraları veriyor. Yüksel Yıldırım transferlerde zaten yapması gerekeni yaptı. Yani parayı vermesi gereken yerde verdi zaten.
Zaten zaten başkan oyuncuları tanımıyordur ki.
E tabii ki onu söylüyorum.
İş adamı hani başka yok şu
Ya yok şöyle futbola bilebilir. Ya biliyor. Şöyle.
ama bu kadar bilmiyordur.
Tabii.
Vukan Savicevic'i başkan nereden tanısın, değil mi?
Aynen ya nereden izlesin bu kadar?
İşte Michael Nalepa'yı mesela İbrahim Abalde'yi başkan nereden bilecek?
Aynen. Nasıl bu kadar yani izlesin? Futbolu biliyor ama oyuncular ne kadar izlesin?
Aynen. Ya bu kadar ilgili değildir anlamında.
Bu anlamda söylüyoruz. E tabii ki.
Şimdi başkan mesela İspanya ikinci liginden bir maç izler mi oturup?
Aynen.
İzlemez değil mi yani? Şimdi gerçekçi olmak lazım.
Aha. Ya neden izlemez?
O anlamda diyorum.
İşi var, gücü var, iş adamı, kulüple ilgileniyor.
Tabii.
Hani oturacak bir zamanı yok.
Aynen.
Bunu scout ekibi yapacak zaten.
Tabii o yüzden diyorum.
Onun için para veriyor zaten o insanlara.
Hani burada başkanı kandırabilme durumu da olabilir. O anlamda diyorum yani.
Ya kandırma şöyle.
Başkan iyi ama çevresi kötü de olabilir.
Yok, kandırma demiyorum.
Bunu ilk geldiği sene yaşadı başkan.
Yok.
Celil Sağırlar'ın, Serkan Aykut'ların olduğu dönemde.
Tamam o ayrı. Şimdi o konuya geleceğim.
Başkanı yediler orada, kandırdılar.
Şimdi o ayrı bir konu. O zaten işte evlat konusundan hep çıkıyor. Evlat mevlat hikaye zaten. Bunu hep söylüyoruz.
Ki Celil Sağır hala sallıyor. Dün bir açıklaması vardı. Samsun şehri bize yaptığını Ertuğrul Hoca yapmasın diye de Celil Sağır Samsun'u bırakıp Kayseri'ye kaçtı gitti ve
Batırdı. Ya Yüksel Başkan onun oğlunun taksitlerini ödedi. Burs verdi.
Fenerbahçe döneminde bir durumu daha var Celil Sağır'ın. Aziz Yıldırım onu odaya çekiyor. Celil hiç oynamadı bir sene biliyorsun.
Hı hı.
Sakatlandı geldi tamam ama Aziz Başkan diyor ki Celil diyor sana bir belli bir para vereceğim diyor.
Evet.
İş şey yapma diyor. Sen bu paradan imzala diyor.
Hı hı.
yüz elli bin dolar hatta ta iki bin yılların parasına göre.
Hı hı.
Celil onu beğenmiyor gidiyor.
Hı hı.
Çünkü Celil'e orada sıcak para lazım. Çünkü Celil yanlış işlere karıştı ve onları açıklamayayım ama Celil Sağır.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Samsun'daki büyüklerimiz de çok iyi biliyorlar. Başkan onu Güney Amerika'ya yolladı futbolcu izlesin diye Yüksel Başkan.
Aynen.
Celil Sağır orada çok yanlış işlere bulaştı.
Kesinlikle yanlış yaptı.
Başkanın çevresinde başkandan ekmek yiyip ona ihanet eden çok adam da var ama maalesef.
Ya öyle de olabilir ama şunu söyleyeceğim sana. Şurada şöyle bir durum var. Scout ekibi işini yanlış yapıyor. Yani yanlış oyuncular yöneliyor. Bu kadar yanlış transferin üstüne bir de J C C C hamlesi geldi.
Tam onu diyecektim sana. Başkan madem böyle bir sert açıklama yaptı o zaman J J transferinin iptal edilmesi gerekmiyor mu? Ne diyeceksin?
Ya zaten bilmiyorum artık o konu yönetime kalmış. Transfer yapılmış. Yanlış olduğunu yine söyledik.
Çünkü altı aydır oynamayan bir oyuncu yani bu oyuncu.
Aynen.
Messi ve Ronaldo bile altı ay oynamasa onların bile toparlanmak için bir zamana ihtiyacı var.
Ya tabii ki e, o yüzden söylenecek bir şey yok. Yüksel Yıldırım gerekeni yapacak. Cezalar, para cezaları gelecek. Kadro dışı kalmalar da gelecek, yere gelecek.
Tabii.
Ultimatom verilecek.
Adana Demirdek gibi böyle birkaç kelle gider mi? Ne diyorsun?
Sana söyle söyleyeyim gidecek kelle de var mı sence? Yani şöyle gidecek kelle var mı? Yabancı oyuncular zaten gitmesi gerekiyor baktığın zaman da. Çok kötüler.
Tabii canım.
Bu ayrı da.
Kulümay'ın mesela direkt.
Şimdi bunlar gittiği zaman kimi oynatacaksın baktığın zaman da? Hani Adana Demirspor'un çok kadrosu geniş.
Samsunspor şu açıdan da çok sıkıntılı. Diyelim bu takım Süper Lig'e çıktı. Aynı Gaziantep F K'nın yaptığı gibi sil baştan yapması lazım. yirmi oyuncu direkt.
İşte biz zaten sezon başına buna çok vurgu yaptık.
Altyapı da kurulamadı.
Şu an yapılan transfer T F şey Süper Lig'in altyapısını oluşturmadı. Yüksel Yıldırım diyordu mesela Savicevic Süper Lig oyuncusu değil.
Tabii canım.
Değil başkanım yani bu değil.
Savic şimdi şöyle Antep'te mesela Kevin Mirallas'ta Alexandru Maxim oynuyor.
Hı hı.
O ikisinin karşısına Savicevic'i çıkar.
e, dizlerini çöker onların karşısında, bir de tövbe ister yani.
Aynen. Ben mesela işte Savicevic Karadağ milli takımına gittiği zaman da hazırlık maçın şey lig maçında oynamamıştı diye hatırlıyorum.
Öyle fark var arada. Yok, hazırlık maçında oynamadı. Giresun maçı bir sıfır biten maç.
Hazırlık maçı değil mi? Aynen. Oynamamıştı. Orada yanlış bir telaffuzda bulunmuştu programda. Boş bulunup işte Savicevic niye yoktu? Bunun gibi çok fazla oyuncu var demiştim ben. Ardından başkan beni aradı. Dedi ki hani niye öyle düşünüyorsun dedi. Ben de anlattım. Kendisi de bana şunu söylemişti zaten. Hep söylüyoruz bunu. Ee, milli takıma giden bir oyuncuyu aldık. Ama ben demiştim başkanım yani milli takıma çok fazla affedersin ama hani kötü oyuncular da gidiyor demiştim.
Ya tabii canım.
E Savicevic de öyle bir oyuncu.
Ya zaten Karadağ'ın gücü belli. Karadağ'da kim var ki iyi oyuncu olarak?
Aynen yani ben ben burada taraftarlardan şunu bekliyorum.
Stefan Jovetic.
Yani haklı çıktığımı ya haklı çıktığımızı daha doğrusu yazmalarını istiyorum. Çünkü neden çok fazla tepki gösterdiler ve biz bilerek yorumlar yaptık. Yani biz izleyerek yorumlar yapıyoruz.
Ya tabii.
Üstünkörü yorumlar yapmıyoruz. Mesela niye biz işte Nalepe'ye kötü demiyoruz? Neden Balde'ye kötü demiyoruz?
Balde'ye. Tabii.
Veya neden işte Puşko'ya kötü demiyoruz?
Puçko'ya.
Demek ki bir şeyler var.
Erdem Özgenç'e.
Yok, yabancı olarak bakıyorum.
Ya tabii.
Yerli oyuncu olarak bakmıyorum. Yani neden bu oyuncular biz...
Ama Samsunspor'un yerli transferleri de fiyasko. Buğra Çağıran'ı bu takıma kim getirdi?
Ya tabii onlar ayrı.
Nadir'i kim getirdi? Niye getirdi?
Hayır, scout ekibi getirdi.
Amaç ne?
Kim getirecek?
İşte amaç ne ama?
Görevi o aldı. E, biz zaten hep söyledik. Yani başkan şunu diyor. Gelsen ne yapabileceksin? Ya gelsen ne yapabileceksin? Başkanım işte gördün biz söylediğimiz her şey gerçekleşti. Demek ki bu işi yapmak için profesyonel anlamda bir şey yapman gerekmiyor.
E zaten e, kulüplerin üstün e, kulüplerin başındaki profesyonelleri de görüyoruz.
Önemli olan kafa olarak profesyonel düşünmek.
Kulüplerin anasını ağlatıp gidiyorlar.
Aynen. Hepsi ağlatıyor.
Samsunspor'un şu an her şeyi temlikli.
Hı hı.
Federasyondan gelen para, Bein Sports'tan gelen para, iddiadan gelen, Spor Toto'dan daha doğrusu hiçbiri kulübün kasasına girmiyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Hepsi birilerinin hesaplarına gidiyor.
Kesinlikle öyle.
Ben son bir şey söyleyeceğim. Sen eklemek istiyorsan bir şeyler sana bırakacağım.
Tabii.
Samsunspor Süper Lig'e çıkmak istiyorsa devre arasında acil e, iyi transferler yapması lazım. Hani nasıl desem.
Yapamaz iyi transferler. Şöyle yapamaz bak yine söyleyeceğim. Kesiyorum sözünü.
Yok yok, sen devam et.
Taraftarlar şunu yazar. Biz geçen sezonda ikinci ligde iyi transfer çıktık. İkinci ligde T F F birinci lig aynı değil.
Tabii. Çünkü Çünkü şimdi bak Altay'ın Altay ve Adana Demir'in zaten iyi kadroları var.
Hala anlamıyorlar. Aynı değil. Aynen.
Adana Demir dün akşam aldığı kararla devre arası transferler yapacağını gösterdi. Bir.
Evet.
Altay kesin hamle yapar.
Giresun kesin yapar.
Zaten oyuncular İzmir'e balıklama geliyorlar.
Hı hı.
iki.
Tuzla yapar. Giresun yapar.
Tuzla yüzde yüz yapacak zaten Feyzi İlhanlı'da Paragani.
Aynen.
Kamyon yüküyle üç. üç tane bak takım çıktı.
Giresun da var dört zaten.
Hadi Giresun'un maddi imkanı sıkıntılı. Bak ona kesin bir şey diyemiyorum. Yapar mı yapamaz mı?
Hı hı.
üç tane takım çıktı zaten başına bela.
Hı hı.
Samsun toparlanamazsa zaten Samsunspor bu sene çıkamazsa seneye yandı.
Yandı. Dört tane takım gelecek. Alttan da Manisa F K geliyor.
Yukarıdan dört. Eyüp gelecek yüksek ihtimal değil mi? iki, altı tane.
Aynen.
Şimdi bir de Süper Lig'den düşen üç tane takımdan ikisi yüzde yetmiş beş o sene dönüyordu ya.
Dört takım düşüyor.
Bir de şimdi dört düşecek.
Aynen.
Durum vahim olacak. Vallahi Yüksel Başkan'ın devre arasında masaya yumruğunu vurup çok sağlam bir hemen, hatta Samsun'un şimdiden oyuncularla anlaşması gerekiyor. Antalya'ya kampa gideceklerdir.
Peki güveniyor musun scout ekibine? Bu kadar kötü transfer yapan bir ekibe güveniyor musun?
Yüksek ihtimal. Ya zaten J J J J transferinden sonra ümidim kalmadı. Adam altı aydır oynamıyor.
Şöyle bir durum var.
Samsunspor beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı.
Ama işte bak ben sana bak.
Un var, yağ var, şeker var. Bırak helva yapmayı.
Ama ben ben sana şunu anlayamıyorum. Şimdi futbolu bilen insanlarız değil mi? Ben sana şunu özellikle vurgu yaptım. Zaten Samsun transfer yapacak ama nasıl oyuncular gidecek dedim.
İşte ben de şunu anlamıyorum ve inanamıyorum. Bu kadar imkanım var, gelen oyunculara bak.
İşte işte sana diyorum zaten önemli nokta bu.
Ya hiç mi futbolu izlemiyorlar yani oradakiler?
Transfer yapmak kolay değil. Ben çok vurgu yaptım burada. Taraftarlar çok net bir şekilde benim bu söylediğim cümleleri hatırlıyorlardır. Ya bunlar böyle her takım için geçerli. Sadece Samsunspor için değil ki, her takım için bunu söylüyoruz. Fenerbahçe'de I F Slimani geldiği sezon hep boş attı transferlerde. Yani böyle kötü transferler yapılmaz.
Tabii.
Yine söyledik. Ee, iki takıma da başarılar diliyoruz.
Senin görüşün?
Ben ne demiştim? Kalan altı maçta o iki hafta önce program yaptığımızda en zor maç olarak Balıkesir görmüştüm ama Samsunspor en kolay gördüğüm iki maçtan galibiyetle ayrılamadı ama gerçi şöyle, Bursa maçından önce ben Bursa'nın kaybetmeyeceğini söylemiştim. Beklediğim gibi de oldu. Ee, ben bu karşılaşmada da e, Balıkesir tarafındayım ama çok fazla da bir şey diyemiyorum. Çünkü Balıkesir de çok fazla güven vermiyor o anlamda.
Doğru.
Bursa kadar güven vermiyor bana, onu söyleyeyim.
Tabii canım.
İki takıma da başarılar diliyorum. Balıkesirspor ve Samsunspor taraftarlarından videomuza bol bol beğeni ve yorum. Ayrıca videolarımızı da, yani daha doğrusu videomuzu da paylaşmalarını bekliyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan öncelikle Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da destek aktifiz.
Aynen. Özellikle Instagram'da çok aktifiz.
Oradan takip etmenizi öneriyoruz.
Oradan takip edebilirsiniz.
Son olarak da iki takım taraftarlarından katıl butonumuza destek olmalarınızı bekliyoruz. Ben herkese iyi seyirler diliyorum. İki takıma da başarılar diliyorum.
Ben son olarak görüşümü belirteyim. Ben Balıkesir'in durumundan dolayı Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Tamam, sen de bilet. Hı hı.
Çünkü Balıkesir Eskişehir'i bile yenemedi.
Hı hı.
Ve Yüksel Başkan'ın o yaptığı sert açıklamalardan sonra oyuncularda biraz utanma varsa ekstra performans vereceklerini düşünüyorum ama Ertuğrul Hoca'yı da şu an çok sessiz sakin görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onu da anlamıyorum. Yani bu takımda gerçekten yani soyunma odasında fırtınaların kopması gerekiyor o durumdan sonra.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Hı hı. Aynen öyle.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu maçın sonucunu çarşamba zaten konuşacağız inşallah.
Çarşamba günü sonucunu konuşacağız, aynen öyle.
Aynen, çarşamba günü görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere inşallah.
Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.